Ben bir yaklaşık 10 göz daha aldım. Evet, şimdi ortalama boyutumuz bu. Kafes nedir? Nasıl yapılır? Kafes yapılması demek adı üzerinde kafes kafes gözenekler yapacağız. Nasıl mı? Şimdi elimize aldık gençler. Geldiğimiz nokta son noktadan itibaren kafesin büyüklüğüne göre. Örneğin ben 6 tane, yani bir dikdörtgen ya da bir kare oluşturacak şekilde rakamsal olarak göz girmemiz gerekiyor. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Her yerde matematik vardır, bunu sakın unutmayın lütfen. Şimdi görmüş olduğunuz yapıyı ben aslında şöyle bir noktadan, tabii bunu sayarak da yapabilirim.